Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Yarın on beş Ekim Beyaz Baston Körler ve Güvenlik Günü. Bu nedenle özel bir program yapıyoruz. Konuğumuz Fermani Kurtel Bey, Altı Nokta Körler Derneği Başkanı. Fermani Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. on beş Ekim Beyaz Baston Körler ve Güvenlik Günü için öncelikle sizin şahsınızda Kanal B ailesine Altı Nokta Körler Derneği olarak teşekkür ediyorum.
Sağ olun, çok mersi.
on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi bir yılında sonradan gözünü kaybeden bir fotoğrafçının gözlerini kaybetmesi nedeniyle bir beyaz boruyu beyaza boyayarak kendisinin bağımsız hareket edebilmesi ve rahatça dolaşabilmesi için geliştirmiş olduğu görmeyenlere yönelik bir araç. Tabii bin dokuz yüz altmış üç yılında da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı John Kennedy tarafından on beş Ekim gününü Beyaz Baston Güvenlik ve Körler Günü olarak ilan edip kanunlaştırmıştır Amerika'da.
Peki güzel bir giriş yaptınız.
Tabii,
Müsaadenizle ben bir ilave yapayım. Bu Londra'da kaza geçiren sanatçı James Biggs. İki gözünü birden kaybettikten sonra bu iş Fransa'da bin dokuz yüz otuz bir yılında simgeleştiriliyor.
evet.
Ben şimdi burada Evet.
Sonra da Amerika Amerika Birleşik Devletleri'nde kanun haline getiriliyor John Kennedy tarafından.
Evet, çok güzel. Ben şimdi sözü size tekrar vereceğim. Ben haftanın sözüyle girmek istiyorum. Hazreti Ali'nin bir sözünü ben burada paylaşmak istiyorum. Diyor ki, gören göze karanlık olmaz. Görmek istemeyen göze ışık ne yapsın? Evet, isterseniz Ferman Bey, sizi biz çok iyi tanıyoruz ama bir kendinizi tanıtın. Bir de Altı Nokta Körler Derneği Başkanı olarak derneğinizin adı nereden geliyor? Neler yapıyoruz? Hızlıca konumuza girelim.
Tabii
Buyurun.
ben Fermani Kurtel, gözlerimi sonradan kaybettim bir kaza sonucunda. Daha sonra Körler Okulu'nu duyduk. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Aydınlık Evler Körler Okulu'na geldim. Bugünkü ismi Gören Eller İlköğretim Okulu. Orayı yetmiş yedi yılında bitirdikten sonra yetmiş yedi yılında Mithat Enç Körler Ortaokulu'na başladım. seksen yılında burayı bitirdikten sonra görevi Ankara Bahçelievler Cumhuriyet Lisesi'ni bitirip daha sonra da üniversite sınavına girerek Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. Hukuk Fakültesini bitirip stajımı yaptım ve avukatlık görevimi icra ediyorum. Tabii şu anda Altı Nokta Körler Derneği'nin genel başkanıyım. otuz beş yıldır görme engelliler alanında hizmet vermekteyim. Altı Nokta Körler Derneği'nin değişik kademelerinde görev yaptım.
Evet.
Ankara Şubesi Başkanlığı yedi yıl, Altı Nokta Körlere Hizmet Vakfı Başkanlığı dört yıl, yedi yıldır da Altı Nokta Körler Derneği Genel Başkanlığı'nı yürütüyorum halen. Tabii bir yılda Engelliler Konfederasyon Başkanlığı'nı yürüttüm. Önümüzde geçmiş Haziran ayında o görevimi yeni bir arkadaşa devrettik.
Peki emeklerinize sağlık.
Yani
Bu altı noktayı biz özellikle istiyorum. Lütfen açıklar mısınız? İsim nereden geliyor?
tabii Altı Nokta Körler
Altı nokta.
Altı Nokta Körler Derneği'nin ben altı noktanın anlamını söylemek istiyorum.
Evet.
Altı nokta körlerin kullanmış olduğu yazı alfabesinde. Yani değişik noktalardan oluşan bir yazı sistemi. Soldan aşağı doğru bir, iki, üç, hemen onun paralelinde dört, beş, altı noktadan oluşan e, bütün alfabe, yirmi dokuz harf, noktalama işareti, rakam işaretleri veya matematiksel tüm işlemler hepsi altı noktayla
Evet.
çeşitli sembollerinden oluşuyor. Altı noktayı bulan Fransız bilgin Louis Braille. Zaten Braille'in anlamı da altı nokta demektir. Latincesi Braille. Louis kendi soyadını Braille alfabesi olarak
Alfabeye vermiş. Evet.
vermiştir. Yani bildiğiniz gibi bir buluş yapınca bilim adamları kendi adlarıyla veya soyadlarıyla o buluşu şey yapıyor. Louis Braille de Fransız, bunu bularak bizlere kazandırmış oldu bu alfabeyi. Tüm dünyada altı nokta körlerin yazı sistemi, yani bir anlamda kabartmada diyebiliriz.
Evet. Peki neler yapıyorsunuz dernek olarak? Biraz bahsedin. Sorunlar nelerdir?
Alt, altı nokta Körler Derneği asli görevi engelli hakları ve engellilerin örgütlenmesine, daha çok da körlerin örgütlenmesine yönelik mücadele vermektedir.
Evet.
Engellilerin sorunları nelerdir? Bu sorunları tespit edip bunları merkezi hükümet ve yerel yöneticilerle birlikte çözmek, engellilerin yaşamını kolaylaştırmak ve konforlu hale getirmek için mücadele ediyoruz. Asli görevimiz bu.
Değerli Kanal B izleyicileri, tabii çok özel bir program yapıyoruz. Benim şu anda sizlerden bir ricam olacak. Lütfen program sırasında, bizim konuşmalarımız sırasında gözlerinizi arada kapatın. Bizleri görmeden, empati yaparak farkındalık yaratalım ve sanki radyo dinliyormuş gibi bir dinleyelim. Tekrar gözümüzü açalım. Bakalım neler hissedeceğiz. Evet Fermani Bey, beyaz baston körlerin bağımsızlaşmasının ve özgürleşmenin sembolüdür. Ne diyeceksiniz bu konuda? Buyurun.
Beyaz baston Murat Bey gerçekten körlerin ayrılmaz bir parçası, dostu, bir yakını olarak düşünün. E biz bütün eylem ve etkinliklerimizi yaparken beyaz baston her zaman yanımızda. Hatta evde e, yatağa yatana kadar da yanımızda bulunuyor.
Evet.
Çünkü biz beyaz bastondan ayrılamayız. Bizim bağımsızlığımızın timsalidir kendisi. Çünkü kapıdan sokağa çıktığımızda beyaz bastonla biz yönümüzü, karşımıza çıkan engelleri, önümüzde ne tür engeller var, çukur mu, bariyer mi, ağaç mı veya kaldırımların üzerinde işte mantar, değişik engeller, bunlara çarpmamak için bütün bizi koruyucu bir araçtır beyaz baston.
Evet.
Gerçekten hayatımızın ayrılmaz bir parçası ve hayatımızı güvenliğini sağlayan araç olarak kabul ediyoruz ve en yakın dostumuz.
Bir organ diyorum ben. Sizler için bir organ olabilir mi diyebilir miyiz?
E tabi gözün yoksa gözümüz bizim beyaz baston. Yani e, görme duyusundan yoksun, yoksunsan beyaz baston, sonra da parmaklarımız, ellerimiz bizim.
Evet. Evet.
Zaten beyaz bastonu da elimizde tutarak her yere gidip gelebiliyoruz.
Peki ben burada söze gireceğim.
Yani o,
Neler yaşıyoruz görme engelliler olarak? Güvenlik aynı zamanda günün adı. Güvenlik olarak yeterli güvenlikler var mı? Yeter, gerek kamuda gerek devlet olarak.
vallahi şimdi güvenlik olarak tabii ülkemizde kentlerin düzenlenmesi engellilere uygun değil. Aslında körler bir nevi hayatın içinde şansa yaşıyor diyebiliriz. Çünkü sokağa çıktığında Her an bir tehlikeyle karşılaşmakla karşı karşıya geliyoruz. Evden çıktığında bir bakıyorsun, her gün gittiğin, geldiğin yolda bir çukur açılıyor. Niye açılıyor, niçin açılıyor? Tabii onun önüne bazen bariyerler, engeller düşmesin diye koymuyorlar. Düşebiliyoruz. Bir gün önce geldiğin yol bir gün sonra farklı olabiliyor. Vatandaşlarımız bazen kaldırımlara işte dükkan sahipleri tezgahlarını koyabiliyor. Yine otomobillerini kaldırımlara eğleyebiliyor. Yani tehlike bizim için her an olabiliyor.
Evet.
Işıklar bazı yerlerde söz konusu değil. Yine kaldırımlar, yollar engellilere göre düzenlenmiyor. Belirli yüksekliklerde olduğu için düşüp kolunu, bacağını kırabilir. Hayat bizler için gerçekten zor. Çevreye erişebilirlik, ulaşımla ilgili bu kanunun tekrar dört yıl daha iki bin yirmi iki yılında ertelendi. Bir an önce bu ertelenmenin Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yasa çıkartılarak kaldırılması gerekiyor ve hayata geçirilmesi, fiziksel çevrenin erişebilir, ulaşıma erişebilir, diğer e, bilgiye falan engelliler için erişebilir hale getirilmesi gerekiyor. Yani bizim mücadelemiz zaten Engelli Altı Nokta Körler Derneği olarak bu haklarımızı, bu taleplerimizi merkezi yönetimden ve yerel yönetimlerden talep ediyoruz. Bizim bir sürü haklarımız inanın geriye gidiyor. iki bin yirmi iki sayılı üç ayda mesela almış olduğumuz engellilerin e, aylıklarında gerileme söz konusu. Günün koşullarına göre değil. Bir de bireyin şahsına bağlı olan iki bin yirmi iki olan ücreti hane geliri olarak e, düzenledikleri için engelliler iki bin yirmi iki sayılı yasadan yararlanmaz hale geldi. Çünkü e, bireyin şahsına olsa e, bu, bu sefer bu yasadan yararlanarak tabii engelliler düzenli bir ücret alacak. Birinci derece, ikinci derece ve üçüncü derecede bu üç ayda bir engelli ücreti de iki bin yirmi iki sayılı yasa.
Evet.
Bu bile hane gelirini hesaba alarak engelliyi devre dışı bırakıyorlar. Yani bu ücret, zaten bu ücretler yeterli ücretler de değil. Birinci derece engelliye bir asgari ücretin e, üçte bir olan bin sekiz yüz bin dokuz yüz lira civarında bir ücret veriliyor. Bugünkü koşullarda bu ücret o engellinin geçimini, yaşamını sürdürmesi için mümkün değil. Mümkün olmadığı için tabii ki ailesiyle yaşayacak. Ailesiyle yaşadığında da bu sefer sen ailenle yaşıyorsun. Ailenin gelir durumu asgari ücretin üçte birini geçtiği için size veremiyoruz deyip bu ücreti kesiyorlar. Bir kere bunun düzeltilmesi lazım. İkincisi iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı yasa engellilere bakım ücreti. Asgari ücretin üçte ikisi üç bin küsür.
Evet.
üç bin küsür lirayla bugün engelliye bakılabilir mi? Yatalak, kendi yaşamını sürdüremeyen bir başkasının şeyiyle o da ona bakan kişiye veriliyor. Yani bunu günün koşullarına uygun hale getirilmesi gerekir. Yine rapor yönetmeliği, rapor yönetmeliğinin bir an önce engelli rapor yönetmeliğinin düzeltilmesi gerekir.
Fermani Bey, güzel şeylerden bahsediyorsunuz. Ben bu arada öğrenmek ister seyircilerimiz de halkımızın, daha doğrusu popülasyonun yüzde olarak görme engelli ne kadar? Sebepleri neler? En çok ne sebeple görme engelli vatandaşlarımız var? Bunlardan da biraz bahseder misiniz lütfen?
Şimdi tabii ülkemizin e, engelli e, nüfusu seksen beş milyon kabul edersek iki bin on üç yılında yapılan e, istatistiklerde on iki nokta yirmi dokuzu engelli.
Evet.
Bunu görme engellilere yönelik şey yaparsak ülkemizde yedi yüz bin görme engelli bulunmakta.
Evet.
Tabii bunun çeşitli nedenleri var. Ee, akraba evlilikleri, kaza sonucu e, meydana gelen bir sebepten dolayı kaza geçirip gözünü kaybedebiliyor.
Evet.
Yine tabii yanlış tedavi yöntemleri, doğumdan e, dolayı e, engel, yani e, bir sürü sebepleri var görme engelliğin.
Sebep var.
Bunlar önlenebilir, yani kader değil aslında, önlenebilir e, şey, gerekli tedbirler alındığında bu engellilik önlenebilir ve minimum seviyeye getirilebilir. Ülkemizde şu anda tabii okuma yazma oranı Görme engellilerde yüzde dört, yüzde beş civarında. Bunun daha yükseğe çıkarılması yüzde on beş yirmilere, ama maalesef tabii devletin buna el atması ve engelli aileleri çeşitli programlarla teşvik ederek çocuklarını körler okullarına gönderilmesini tabii bizler e, her türlü çabayı dernekler olarak gayret gösteriyoruz ama bizim sınırlı imkan ve olanaklarımız olduğu için e, ailelere ulaşma şansımız daha az.
Evet.
Ancak bunu basın, tele, yani yazılı basın, görsel basın, sesli basın bizlere yer verirse, program verirse biz ancak ulaşabiliriz.
Duyurulması lazım. Evet. Evet. Kamu spotları yapılması lazım.
Aksi takdirde ulaşma şansımız yok.
Evet. Kamu spotlarının önemi çok önemli biliyorsunuz. Artı e, yerel yönetimler, belediyeler sahiplenmeli. Peki Fermani Bey, kaç şubemiz var dernek olarak?
Altı Nokta Körler Derneği'nin otuz iki şubesi bulunmakta ve on bine yakında üyesi.
Evet.
Tabii bununla doğudan batıya, güneyden kuzeye şöyle sayabiliriz. Erzurum, Diyarbakır, Trabzon, Samsun, Ankara, Konya, Kayseri, Bingöl, Elazığ, Adana, Gaziantep, Antalya, Denizli, Aydın, Muğla gibi, Bursa gibi, Tekirdağ gibi sayabiliriz.
Evet.
Yani şu anda bir çırpıda saydıklarım bunlar. otuz iki ilde.
Çok çok ellerinize sağlık. Şimdi ben, siz biraz soluklanın. Ben bu arada e, İlhan Berk'in kitabı Bir Yeryüzü Tanığı adlı kitaptan bir alıntı yapmak istiyorum. Burada Aşık Veysel'in bir şiirini yazmış. Daha doğrusu Orhan Peker'in portresine İlhan Berk Aşık Veysel şiiri yazmış. Oradan bir pasaj okuyacağım müsaadenizle. Bir ağacın önünde durmuş Aşık Veysel, dikenli, yaban çiçekli, kucağında sazı. Başladı başlayacak bir Türkiye. Düşmüş onun için bıyığı. Bir sigara kulağının arkasında duruyor, kendi sardığı. Hafif kalkık başı, bir sessizliği yazar gibi, sülüs bir yazı gibi gök, ölçülü, düzenli, Veysel'i tamamlıyor diyor şair. Evet, programımızın sonuna geliyoruz. Ben kültür panosuyla bitireceğim ama sizin son sözlerinizi alayım. Sonra tekrar sizinle yeni bir program yapmak isteriz. Buyurun Fermani Bey.
Öncelikle biz bu Beyaz Baston Güvenlik Günü'nü on beş gün, on beş Ekim'i Bir kutlama değil, anma, kutlamak için bir şeyi şenlik haline getirebilmek için sorunlarımızın çözülmesi lazım.
Çözülmesi lazım.
Sorunlarımız ortada dururken biz bunu kutlama diye yapmamız olamaz.
Katılıyorum. Evet.
Ancak bugün bizlere söz verilirse kanallarda, televizyonlarda, radyolarda biz sorunlarımızı doğrudan ilgililere sizlerin aracılığıyla iletmiş olabiliriz. Ee, bu sorunları tabii bir an önce çözmek için gerek hükümetimizden gerekse yerel yöneticilerimizden talep ediyoruz. Bizlerin sorunlarına duyarlı olmalarını ve çözmeleri için ellerinden geleni göstermeleri gerekiyor. Tabii bunun için de tüm engelli sivil toplum örgütlerinin baskı grubu olarak halkımızın da desteğiyle gerek hükümetler gerekse yerel yöneticiler üzerinde baskı yaparsak ancak çözülebilir. Yoksa çözüleceğine başka türlü inanmıyorum. Biz talep edeceğiz, isteyeceğiz ki onlar da yapacak.
Evet, çözecekler.
Yoksa kendi rızalarıyla yapacak bir durum söz konusu değil. Haklar elde de, e, kendiliğinden verilmiyor ancak mücadeleler sonucunda elde ediliyor.
Evet.
Onun için de örgütlü bir toplum istiyoruz. Her engellinin bir, bulunduğu il ve ilçelerde varsa sivil toplum örgütlerine giderek kayıt olarak örgütlenmesi gerekiyor. Bunun yolu, haklarımızı istemenin yolu örgütlenmeden geçiyor. Ben bize bu fırsatı vermenizden dolayı Murat Bey, sizin şahsınızda tekrar Kanal B ailesine sonsuz teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgi.
Sağ olun, var olun. Sağlıkla, afiyetle görüşmek dileklerimizle. Efendim, İlhan Berk'in kitabından bir soru soracağım ve hediye etmek istediğimiz bu kitapla beraber Bütün Dünya dergimizi. Bu programa özel şiiri de okuduk. İlhan Berk'in asıl görevi nedir? Evet. İlhan Berk'in asıl görevini kanal b nokta com nokta tr başkent durağı adresimize gönderen seyircimize bu kitabı bu özel gün için hediye edeceğiz. Evet, ben Kültür Panosu'yla programımızı bitiriyorum. Kültür Panomuzda kitap olarak Bir Yeryüzü Tanığı, işte İlhan Berk'in Yapı Kredi'den yayınlanan kitabı. Festival olarak bir Beyoğlu Kültür Yolu Festivali devam ediyor. A K M'deki Sahnem Projesi altı on bir yaş grubu öğrencilerin tiyatro ortamları ve mekansal yansımalar yaratmak için ışık ve gölgeyi nasıl kullanabileceklerini öğrenmelerini amaçlıyor. on beş Ekim'de saat on birde.
Tiyatro olarak Yasmina Reza'nın kendi hayatında yaşadığı bir olaydan yola çıkarak yazdığı oyun Sanat oyunu. Çeviren Gencay Gürün, Cihat Suvarioğlu, Mehmet Solmaz, Mücahit Koçak oynuyorlar. Moda sahnesinde on yedi Ekim'de saat yirmi otuzda. Konser olarak da yine halk müziğinin sevilen sesi, yorumlarıyla Nurettin Rençber konseri on Ekim yirmi otuzda Torium sahnede. Değerli Kanal B izleyicileri, gelecek hafta yeni bir konu ve konukla sizlerle buluşmak dileğiyle.